Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video hepinize hoş geldiniz. Bakalım nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah keyfiniz moraliniz yerindedir arkadaşlar. Bugünkü videomuzda anam 10 dakika yaptım. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Yasin'le kapışma ligine başlıyoruz artık. Zaten
Artık 10 yıl sonra başladık yani, artık başlayalım. Yorumlarda yazın nerede bu kapışma mapışma. Sonunda geldi arkadaşlar. İlk bölüm Muhammed'de inşallah.
İnşallah. Bu yani bana avans veriyormuş. Demiş ki ya benim ilk kadrom çok güçlü.
İlk bir hafta benim arkadaşlar kadromu bir görün. Ağzınız açık kalır. 5048 gücünde. Yani Muhammed'e biraz avans vereyim dedim. İlk bir hafta Süper Lig kadrom oynayacağım. Bu arada arkadaşlar ilk bir hafta oyuncu silme yok. Bingo mingo yok.
Yani.
Varsa belki oyuncu kapıştırırız. O kadar. Bingo yok ama arkadaşlar. İlk bu hafta bingo yok. İlk hafta bingo yok.
Evet.
İlk hafta bir de Muhammed'e biraz avantaj vereyim de yedek kal ama Süper Lig kadro çıkarım. Vay.
Liverpool'un stadı.
Arkadaşlar başarı başarı dilemiyorum.
Stat tıklım tıklım dolu. Van Basten başladı. Kim? Joshua Kimmich. Kimmich verdi. Van Basten. Dakika ay ya.
Ver şöyle. Ver şu topu.
Dakika bir gol bir mi yapacağız?
Topu ver. Ver şu topu.
Hocam döndük geri Patrick Foden. O ayak koydular. Şimdi Feghouli.
Hadi ver bakalım.
Feghouli. Falcao'ya doğru müthiş bir top.
Müthişim. Önümdeki adama top attı.
<laughs>
<laughs> Gene komedi. Tamam.
Muhammed Salah. O nasıl vuruş? Allah'ını seversen Salah.
Adam Muhammed Salah diye aldık, mahallenin Salah'ı çıktı. Arkadaşlar Muhammed'e başarı başarı dilemiyorum. Koyup geçeceğim Allah'ın izniyle.
Gol geçir.
Recep İvedik.
Wan-Bissaka verdi Van Basten.
Ya Van Basten şimdiki adam gelmiş 50 yaşına.
Van Basten Muhammed Salah. Muhammed Salah. Şöyle Van Basten'i gördü. Tövbe tövbe.
Hocam. Hocam ver bir saat. Hı?
La alsana şu topu.
Oğlum ne yapıyor la?
Aha.
Kanka oyun saçma.
Sacha Boey.
Zaça ne lan?
Sacha Boey.
Bak bu da sıksaydı.
Tövbe tövbe. Aga.
Zaça deyince. Falcao. Eriksen ben kardeşim.
Neymar. Neymar şuraya gördü. Vamba çekti verdi. Muhammed. Neymar ortaya gönderdi. Muhammed Salah.
Hayırdır oğlum? <laughs> Aga. Aga ne oluyor aga?
Üst üste yani geldik yani. İzleyelim.
Salih nasıl geliyor?
Oğlum ne? Tamam bir şey yok.
Şike saray arkadaşlar. Şike sarayız. Şikecinin kralıyız arkadaşlar. Şike dedim mi akla?
Onyekuru.
Biz geliriz.
<laughs> Patrick Fod.
Ne? Senin Türkçe hocan kim kanka?
<laughs> Kanka benim Foden'la Panarnont'u karıştırdım ya.
O hocana bir selam söyle, Türkçe hocana.
Falcao. Küçücük boyuyla bir de kafa vuracak ya.
Falcao senin ben. Geri kalanını kestik arkadaşlar.
İlla edit çıkaracaksın ya.
Kes kanka. 2 saat.
10 dakikalık video 2 saat yaptım ben.
Arkadaşlar 12 like gelirse kapak Yasin'den.
He? Ben direkt kapak çekeyim, oldu sana kapak kanka.
<laughs> Van Basten. Şimdi Van Bissaka. Tövbe tövbe.
Hoş topu ver. Uzatmayla şey açtın değil mi?
Yo.
Video baştan başlamayalım şimdi.
<laughs> Şaka lan şaka açtım. Neymar. Neymar Eriksen. Anam. O nasıl?
Sen 50 yaşına gelmiş kocam ya adam.
Neymar Muslera.
Oğlum bir takım bir sirkelensin ya.
Miralem Pjanic. Tövbe.
Yanlış anlayanlar olabilir.
Sen ne kadar terbiyesiz bir çocuksun.
İşte kanka abimizde örnek alıyoruz.
Salak, ben senden küçüğüm.
Ya.
Fofana. Neymar. Süper Neymar. Anam.
Anlayanlar anladı.
Arkadaşlar 3 puan için çabalıyoruz yani. Feghouli.
Oo.
Oo.
Ve gol.
Aynı anda yapmamız.
<laughs> Şuna ya, şuna ya, bir şutumuz olsun ya.
Şimdi <laughs> Van Basten. Şurası bomboş Neymar.
Ne yapayım?
Neymar.
Offside.
Muhammed Salah.
Offside.
Osayi Samuel. Kanka bu Neymar. Şey değil, Samat da değil. Yani Burak Yılmaz değil bu.
Tiki taka'nın kralını yapıyoruz. Araya hayır, oraya atmadım, oraya atmadım. Tamam. Vurdum gol.
Kaleci Don. Anam.
Arkadaşlar Falkan annesinin adını söyleyebilir misiniz? Bilenler bir yoruma yazabilir mi? Bu adam bitirici 99. Bir şey demek istemiyorum arkadaşlar, videodayız.
Neymar.
O nasıl bir vurdu la öyle?
Tamam, kornerden gol.
Hayır hayır.
Arkadaşlar başlık çıkarmaya çalışıyorum yani.
Falkan kalenin dibinden golü atamıyor ya. Koskoca Falkan. Sen orada o golü at gel bir de beni.
Eriksen ortaya açtı.
Vallahi namusumuz <laughs> namusumuz elden gidiyordu.
Muhammed Hakkı'yı geri çekiyoruz şimdi Onyekuru. Onyekuru'dan koşu var.
Kontratak!
Wow.
Kontratak! Mesut!
Kankam.
Mesut ananı, Mesut ananı ananı.
Ses çıkarma lan.
<laughs> Ananı Mesut. Kanka Mesut'un anası kim biliyor musun?
Şey ve neydi ya?
Ne? Şey PlayStation.
Alman. <laughs> Tövbe.
PlayStation. Artı 18 yiyeceğiz. Sarı dolar yiyeceğiz yemin ediyorum ya.
La sadece para kazanmıyorsun ki sen ne kafası?
Oğlum sus, sarı dolar yiyeceğiz şimdi. Alamıyoruz, kesilecek anasını satayım.
Şimdi Foden. Eriksen. <laughs> Zaten alsak da çizgi belge kesilir.
Sarı dolar yiyeceğiz şimdi.
Ay.
Oğlum ver şu topu ya.
Hayır.
Falcao. Falcao oradan gidemez ki. Adam abim gelmiş 50-55 yaşına.
Belli yok abi.
Mesut sok kafanı.
Tövbe tövbe ya.
O kafanı.
Hocam.
Mesut topa sokacağım, başka bir şey değil.
Arkadaşlar.
Güldür güldür.
Lan güldür güldür de çok izleniriz lan.
Hoca bitir hoca. Hoca bitir hoca.
Aslında seni güldür güldüre yazmam lazım.
Çok güzel rol yaparım arkadaşlar.
Güldür güldür çocuk. Güldür güldür çocuğa yazdım. Güldür güldür yani. Güldür güldür değil. Güldür güldür.
Kafana. Yazık kafana.
Harbi la öyle.
Hani öyle bir efekt vardı ya bir tane bilmiyorum nasıl.
Yazık kafama.
Yazık kafana. Ya kuru pilav.
Tövbe. Ne yapayım, canımızı çektirme ya. Şimdi.
Abim 55 yaşına gelmişsin. O topu oradan sür gel gel.
Yani vidayı sür.
Beni sür yani.
Onyekuru'dan koşu var. Varan çok seviyorum arkadaşlar.
Abim şunu görüyor musun? Abicim ama ayıp oluyor.
Şöyle kaldırdık Van Basten'e doğru.
Kanka topu mu kaldırdım? Başka bir şeyle. <laughs> Artı 18 diyecek şimdi.
Arkadaşlar bu videoyu küçükler izleyemez yapacağım.
Artı 18 koyalım bu videoya.
Oha, Falcao abiciğime bak. Alex Telles, Eriksen verdi pasını Patrick Foden.
Kanka şaka maka da sinirlendim ha.
Patrick Foden, Muhammed Salah. Muhammed Salah, Van Basten. Van Basten'den Neymar.
Marka bir koydu arkadan. Arkadan bir koydu marka.
Tövbe tövbe ya. Lan sen ne kadar pisleştin.
Hadi lan. Ya abim.
Salah'a gönderdi şimdi. Muhammed Salah. Muhammed Salah.
Aynen aynen.
Eriksen.
Ben pardon.
Ben Neymar'ım.
Abi. Bak sargılar gidiyorsun.
Tövbe tövbe. Salah. Güzel orta gol getirir diyoruz.
Ama güzel oldu. Aldım o topu. Aldım onu.
Arkadaşlar geri çekiyor. Falcao seni çok seviyorum.
Arkadaşlar şu an yemin ediyorum videoda olmasam ana bacı girerim bak yemin ederim. Ana bacı söverim. Bir sargılar yiyecek.
Falcao senin şutun var ya. Şutun yok lan bu arada. Hatırlatayım.
Falcao'nun kale dibinden kaçırdığı pozisyonu ilk yarıda bir replay yapabilir miyiz oraya?
Oğlum edit çıkarma şimdi ya.
Replay gösterin lütfen.
Salih. Salih değil mi lan? Salih. Yap lan.
Salih. Tamam abi hemen abi. Abi mal mısınız topa?
Ya başlayacağım, küfretme ya. Arkadaşlar biraz sonra kendi videosunda görecek he. 3 puan istiyorum biz. Bana ne başlıktan. Ama başlık da önemli. Başlık verin lan.
Abi bal gibi topu bırakıyorlar bak ananızı.
Şş, Salih burayı kes de. La oğlum ben sana şey frikik yaptırsak sen atar mısın?
Defol git ya. Defol git ya. Adam başlık için uğraş. Abi soktumun topunu bırakmayın bak.
Ay, ben de oyunu değiştireyim ya. Yani gülmekten öldüm ya. Musiala süper yetek onu alayım. Piyasayı alayım. Oyunu biraz hızlandırsın.
Allah'ın gerizekalıları ya. Allah'ın malları ya.
Küfür etme lan videoda.
Hepinizin tek tek doğru anamayı.
Bak bu bana inat şey benim videomda yapıyor ha. Normalde yapmaz.
Ya bir sal şu topu artık ya.
Normalde namusunun önde gidenidir arkadaşlar.
Aynen. O suzu eklemeyi unutmadı.
<laughs>
Batshuayi lan. Oğlum Batistuta'yı Batshuayi diye okudum. <laughs> Batshuayi mi var diyecektim sen de.
Arkadaşlar Beşiktaşlar bir like atın. Oy.
Şimdi Cimbomlar sövüyor alttan.
Ya prim kasarız her tarafta. Mesut, Marek tövbe tövbe. Fofana, Joshua Hanım.
Ya bunun da bir şey var ya. Veriyor sana, yemin ediyorum.
Veriyor değil, momentum var.
Başka bir şeyleri de verecekler de sana. <laughs>
<laughs> Ya salak gülmekten oynayamıyorsun, ondan sonra ağlıyorsun ya. Ben de <laughs> oynayamıyorum. Moralim bozuldu ya. Ulan ben yeniyorum. Benim niye moralim bozuluyor? Senin bozulsun lan. Adam bizim üstümüze psikolojik baskı kuruyor. Oo kanka tiki takalar gel.
Vur artık şunu. Vur artık şunu ya. Böyle bir momentum yok abi ya. Dakika kaç? Ha, 90 zannettim ya. Anlayanlar anladı.
Anlayanlar anladı. Dakika 90. Yasin'e bir.
Bak. Bana gol Vida'nın.
Kanka atma. Kanka.
Pardon. Vallahi alır.
Oğlum 3 gol. <laughs> İzleyemiyoruz. Ben de atladım bu arada.
Bana gol Vida'nın görev yaptığı şerit 4 şeritli otoban haline hizmet etti ya.
Hı. Dondurma. Senin eldivenlerinden öpüyorum. Sana maaş yaptıracağım. Ek maaş. Ek maaş diyorum ya. Maaş maaş. Var. Wan-Bissaka'ya doğru sakince verdi. Şimdi kimmiş? Musiala'yı gördü. Musiala Batistuta'yı gördü.
Çık herkes Mustafa falan çık. Fatih Terim sen de gir sahaya. Fatih Terim yenilirken Fatih Terim hocamızın bir kırmızı görmesi yok.
Şimdi Wan-Bissaka. İndirir misin gülüm? Kimmiş? Şöyle gördü Festi Chiesa. Chiesa. Şuraya gördüm.
Fevzi Chiesa ne abi?
Festi Chiesa oğlum.
Federico de Chiesa.
Bilmiyorduk hocam. Ve maç bitiyor.
Ya!
Heh, şimdi kime söyleyeceğiz?
Öncelikle federasyon. Ondan sonra
Arkadaşlar şimdi hemen videoyu kapatalım. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi Yasin bize bir tane puan tablosu hazırlayacak. <laughs> Evet. Arkadaşlar puan tablosunu ben şu an resmini çektim. <laughs> Bunu hazırlayacağım. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Kapışmanın ilk bölümünü bana çektik. Şimdi Yasin'e çekeceğiz. Acaba bana ne yapacak? Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.